Sayın Başkan, değerli üyeler, küresel rekabetin belirleyicisi artık hız, veri ve bağlantıdır. Biz beş G teknolojisiyle Türkiye'yi dijital dünyanın merkezine taşıyoruz. Geniş bant ve mobil abone sayımız doksan yedi milyona ulaştı. Fiber altyapımız altı yüz otuz sekiz bin kilometreye çıktı. E-Devlet kapısıyla dijital devlette örnek ülkeler arasındayız. Birleşmiş Milletler E-Devlet Endeksinde yüz doksan üç ülke arasında yirmi yedinci, Avrupa'da ise ilk on arasındayız. Yerli ve milli ulak baz istasyonlarımız evrensel ve ticari şebekelerle yaygınlaştırılması çalışmalarına devam ediyoruz. Siber güvenlikte B T K bünyesindeki USOM koordinasyonuyla yüz tam puan alarak I T U Küresel Siber Güvenlik Endeksinde rol model ülke seçildik. Uzayda da artık sadece izleyen değil, üreten bir ülkeyiz. Geçen yıl uzaya fırlattığımız yerli ve milli uydumuz TürkSat altı A yirmi bir Nisan'da hizmete girdi. Böylece kendi uydusunu üreten on bir ülke arasına girdik. TürkSat yedi A içinde çalışmalara başladık. TürkSat altı A ile aktif haberleşme uydu sayımızı altıya çıkardık. Böylece dünya nüfusunun üçte ikisine, Asya'nın güneyine kadar ulaşıyoruz. Yüzde seksenin üzerinde yerlilik oranına sahip bu proje uzay sanayimizin en büyük adımıdır. Yurt dışına da bu anlamdaki hizmet satışlarımız halen devam etmektedir. Ulaşımda ve alışverişte kolaylık sağlayan tek kart, Türkiye Kart projesini yaygınlaştırıyoruz. Vatandaşlarımızın aynı kartla şehir içi ulaşım ve ödeme işlemlerini yapabiliyorlar. beş G teknolojisine geçiyoruz. İletişim hızımız on kat artacak. on altı Ekim'de yapılan beş G ihalesinden üç milyar beş yüz otuz dört milyon dolar gelir elde ettik. Bu kaynak altyapı yatırımlarımızı ve Ar-Ge çalışmalarımızı güçlendirecek, ekonomimize de katkı sağlayacak. beş G ile düşük gecikme ve yoğun bağlantı altyapısıyla akıllı şehirlerden otonom araçlara, sanayiden eğitime kadar her alanda güçlü haberleşme altyapımızla yeni bir çağın kapılarını aralıyoruz. Türk Telekom'un imtiyaz süresini B T K ile yapılan anlaşmayla iki bin elliye kadar uzattık. Toplam yirmi milyar dolar olan anlaşmanın üç milyar doları uzatma bedeli, on yedi milyar doları ise yatırım olarak anlaşılmıştır.